Efendim sorunuz var mı?
Doğru.
Yok, benim yok.
Ee, Farah, siz de soru sorabilirsiniz.
Şimdi ben, ben tabii bu konu beni özellikle çok fazla ilgilendiriyor. Çünkü genel olarak bu şekilde kaçırılmalar ve sizinki uzun süren bir kaçırılma askeri üslerin olduğu yerlerde daha çok yaşanıyor. İkincisi, siz bir yerde şanslıydınız çünkü hemen ertesi gün bir tıp doktorundan bir muayeneye gidebildiniz.
Evet.
Bu çok önemli. Kan tahlili yapıldı mı size bu olayın ertesi gününde?
Hayır, e, dediğim gibi e, bunun için bir e, şekilde hastaneye kendimi sevk ettirmem gerekiyordu. Bu konunun üzerinde durmamak tercihim oldu. Ama burada şunu kesinlikle söylememiz lazım.
Hmm.
Bulunduğumuz bölge Amerikalılara ait e, nükleer tesislerin etki sahasında olduğu için e, çok fazla miktarda da paratoner vardı çevremizde. Çünkü Amerikalılara ait e, cephanelikler ve bizim cephaneliklerimiz de vardı. E, saha da tamamen e, tabii o dönemde yerleşime açık olmadığı için e, konut olmamasına rağmen çok fazla e, e, paratoner dikmeye de tabii müsait olmadığı cephanelikler de mevcut.
Tam olarak yıl hangi yıldı?
E,
seksen yedi miydi, seksen sekiz miydi?
doksan.
bin dokuz yüz doksan.
Ha, doksandı, tamam.
bin dokuz yüz doksan. Şimdi şuna geleceğim. Paratonerler dedim. Amerikalılara ait nükleer cephaneler dedim. Bize de ait cephaneler vardı. Ayrıca e, sekizinci Hava e, Üst Komutanlığı'nın da cephaneleri. Dolayısıyla bu paratoner ihtiyacı da bundan kaynaklanıyordu. Paratonerlerin bir kısmı Amerikalılara ait, birçoğu da bize aitti. Benim görev yaptığım e, birliğin içerisinde de Amerikalılara ait paratoner vardı ve bu paratonerlerin e, bakımı sırasında e, daha sonraki gün bir Amerikalı astsubay birliğimize ölçüm yapmak için geldiğinde e, onu çok zorladım. Ve sonunda o cümleyi onun ağzından da aldıktan sonra e, bugünkü kanaata şu anda rahatlıkla ulaşmış oluyorum.
Neydi o cümle?
Evet, o gün o şeyi biz de gördük. Daha fazlasını alamadım ama biz de gördük, bana yetti.
Peki yine çok önemli bir konu var. Siz hipnoza regresyon çalışması yaptırdığınız zaman neler hatırladınız ya da o gün, o gece yaşanan neler ortaya çıktı?
Bunlar tabii e, yaşamım boyunca çok küçük flashbackler şeklinde e, tabii e, iki boyutlu görüntüler bir fotoğraf karesi gibi e, gözümde canlanıyordu. Fakat e, bu regresyon, bu hipnoz çalışması sırasında e, şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bir masanın üzerinde yattığım ya da bir masayı hatırlamıyorum ama bir yatay düzlemde olduğumu hatırladım bu regresyon sırasında ve e, çok aydınlık bir ortamda benim yüzüme bakan bir karartı hatırlıyorum. İnce boyunlu, dar omuzlu e, ve ters armut şeklinde duran bir başa sahip. E, bu,
Tipik bir gri uzaylı yani.
Şöyle tabii ufoloji uzmanları siz bunu böyle tanımlayabilirsiniz ama ben tabii o an itibariyle bunun hangi nesle ait bir uzaylı ya da dünya dışı yaşam, zeki yaşam formu olduğuna dair
Peki bir cümle hatırlıyor musunuz? Bir iletişim, size söylenen, size verilen bir mesaj, bir komut veya bir açıklama var mıydı?
e, çok beyaz aydınlık ortamda yatay düzlemde kendimi yatıyor gibi hissettiğim ortamda sadece o, o tabii çok yüksek bir ışık e, sanki o e, bana bakan e, ters armut kafalı şeyin e, e, bir yaşam formunun arkasında da bir takım gölgeler vardı hareket eden.
O varlık tarafından.
Sağa sola hareket eden e, bir şeyler vardı. Onların gerisinde onlar dikkat çekiciydi. Bir tür çekirgeye benzeyen iki veya üç kadar canlı formlar da mevcuttu.
Tabii çünkü, çünkü o kadar önemli ki bakınız.
Ne demek istiyor? Evet.
Dünya çapında bütün bu kaçırılmalarda insanlar bazıları bilinçli olarak hatırlıyor, bazıları da unutuyor, daha sonra hipnozla regresyonda hatırlıyor ama kesinlikle olayı yönlendiren varlıklar gri uzaylılar. Yani başı kocaman, ters armut gibi, ters balon gibi, gözleri kocaman, vücutları ince ve mutlaka ve mutlaka bunların yanında dev bir çekirgeye benzeyen, peygamber devesi denilen böceğe benzeyen ama insan boyunda başka varlıklar da var. Ve asıl olayın e, mimarı bunlar deniyor. Sizden dinlediğim bu cümleleri ben binlerce kişiden duydum. Hem Türkiye'de hem de dünyanın başka ülkelerinde. Yani ilk değilsiniz, son da olmayacaksınız herhalde bunları yaşayan.
Evet. Sorunuz var mı? Evet. Aydın.
Ben e, şeyi merak ettim. Siz askeri bir personelsiniz, askeri birliğin içindesiniz. Yanınızda da biri var ve bu olay rapor edilmiyor. Ve siz bulunduğunuz yerden metrelerce, bilmem kaç metre ileride bulunuyorsunuz. Hani bunu saklamak mümkün değil diye düşünüyorum.
iki saat on bir dakika sonra.
Efendim?
iki saat on bir dakika sonra.
iki saat on bir dakika sonra bulunuyorsunuz. E, bunu nasıl gizleyebil-, gizlenebildi? Aslında sizin bunu rapor etmeniz gerekiyor. Bu bir sebebini bilmediğiniz bir kaçırılma olayı çünkü. Yani askeri personel olduğu için
Aydın Türkücü de asker olduğu için eski asker.
hani bunu yanınızda yalnız olsanız belki rapor etmeyebilirsiniz, saklayabilirsiniz ama yanınızda başkaları da var.
Ee, evet.
Bir de ikinci bir sorum. Bu Amerikalı personel geldiğinde biz de gördük demiş ama siz e, ifade ederken zifiri karanlık olduğunuzu, olduğunu ortamın söylediniz. Yani ayağınızın dibindeki eşyaları bile göremediğinizi söylediniz. Bu adamlar bu zifiri karanlıkta neyi görmüşler? Hani kızılötesi bir cihazla mı bakmışlar ya da buna benzer bir cihazla mı bakmışlar? Çıplak gözle görülecek hiçbir şey yok gibi anladım ben sizin anlatımınızdan. Sadece anlamak adına soruyorum yani.
Evet.
Yanlarındaki personel de görmemiş galiba. Sadece sesi duymuşlar.
Evet, kimse görmemiş yani, evet.
Sevgili meslektaşım, iyi oldu kızılötesi ve cihazlardan bahsettiğiniz. Ee, bu Amerikalı astsubay geldiğinde e, ondan üzerimde e, aynı kıyafet olduğu için elindeki cihazla radyasyon ölçümü yapmasını istedim. E, tabii bana e, değerleri söylemedi ama e, sen de tahmin edersin. Tahmin ediyorum meslektaşım, siz muhabereciydiniz değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Güzel. Siz de bunu çok iyi bileceksiniz ki muhabereci olduğunuz için Amerikalıların o yıllarda hangi tür radarları ya da hangi sistemleri kullandığını biliyorsunuz. Amerikalı'nın bana biz de gördük dediğinizin ne anlama geldiğini tahmin ediyorum. Siz herhalde bu soruyu bana kitaplarınızı değerlendirmek için sordunuz. Yani çıplak gözle değil de e, Amerikalılar ellerindeki mevcut elektronik sistemlerle e, şüphesiz e, kastettiği o olmuş olmalı astsubayın. Onunla e, görmüş olduğunu e, e, söylemek istemiştir ya da ağzından kaçırmış olmalı. E, çok şeyi de tabii ki paylaşmadıklarını biliyoruz.
Bir şey konuşacak mısın?
Çünkü e, sevgili Farah Hanım'ın söylediği gibi o bölgeye sadece bir kez değil, e, belki e, onlarca kez, düzinelerce kez e, Amerikalılar bunu biliyorlar. Orada bir nükleer e, şeye sahipler e, ve bu da söyleniyor. E, dünya dışı yaşam formlarının e, dünyadaki bir takım nükleer sistemleri hep böyle gözlemlediği, takip ettiğine dair bir sürü söylemler var. Dolayısıyla Amerikalılar buna hazırlıklılar, biliyorlar ve bunu da cihazlarla tespit olma, etmiş olmalılar. Amerikalı benim üzerimde o bahsettiğim radyasyon cihazıyla yaptığı ölçümde bana değeri söylemiyor. Siz de hatırlarsınız, askeri hastanelerde bizim X-ray bölümlerinde, röntgen sistemlerinde çalışan teknisyen astsubaylarımız hep göğsünde küçük bir radyakmetre olurdu. Bu ondan çok daha gelişmiş bir şeydi ve üzerimde cihazın sesi değişti. Ama tabii ben onun bir teknik anlama geldiğini bilmiyorum ama e, e, dolayısıyla Amerikalı da bunu fark etti. Belki daha da fazlasını o yüzden söylemek istemedi.
Evet. Ee, eklemek istediğin bir şey var mı? Sormak istediğin?
Ee, yok
Devam etmek istiyorum.
Yok.
ama yani bu konuyla ilgili bir ben de bir
Tamam.
Peki ben sonuç olarak şunu...
Şeyi cevaplamadı ama rapor edip edilmeme sorusunu cevaplamadı.
Rapor ettiniz mi?
Niye edilmedi meselesi.
bin dokuz yüz doksanlı yıllarda tabii ki bir şekilde bunlar e, bildirildi. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nde profesyonel olarak e, görev yapan e, subaylar ki ben keşif ve gözlem subayı olarak şüphesiz ki e, bunu bir şekilde raporladık. Yani hiçbir şey e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde hangi tarih olursa olsun kayıt dışı kalmaz. Yani sizin programlarda gibi off the record kalmaz. Bunu rahatlıkla söyleyeyim.
Evet. Sen bir şey soracaksın.
Benim evet çok merak...
Ama bir, bir saniye izin verirseniz şunu tamamlamak istiyorum.
Tabii.
Bakın e, konuşmam e, sırasında atladık. Ayaklarım, botlarımdaki çamur e, sağ olsun e, yüreğine sağlık e, sevgili Farah söyledi. E, bu çamurlar ben o duvara dayalı şekilde bulunduğumda yoktu botlarımda. E, hatta çavuşum, komutanım e, beraberdik çamurun içerisinde o botların nasıl temiz o şekilde ne yaptın sen e, sorusunu da çok iyi hatırlıyorum.